Her Zanpakuto'nun gücünü kopyalayabilen Zanpakto Enrakyoten. Bleach novel'ında bu Zanpakuto'nun beş asil klandan biri olan Tsunyashiro klanına emanet edildiği geçer. Kılıcın gelen saldırıları bir ayna gibi tam yansıtma gücü olsa da asıl gücü Zanpakuto taklididir. Kişi gözlemlediği ve bilgisinin olduğu herhangi bir Zanpakuto'nun gücünü kopyalayabilir. Hatta isterse birden fazla gücü aynı anda kullanabilir. Ancak kopyalanan güç kullanıcının gücüyle orantılı olur. Mesela kılıcın son kullanıcısı Tokinada, Aizen'in Kyouka Suigetsu'sunu kopyalasa da ortaya orijinali kadar güç çıkaramamıştır. Çünkü Aizen kendisinden çok daha güçlüydü. Ayrıca bu kılıcı kullanan kişinin sabit ve güçlü bir Reiatsu'ya sahip olması gerekir. Çünkü Enrakyoten kişinin Reiatsu'sunu düzenli şekilde tüketen bir lanete sahiptir ve kişiyi öldürebilir. Bu arada kılıç Shikai'yi kopyalayabilse de Bankai'yi tam olarak kopyalayamaz. Çünkü Shikai Zanpakuto'nun gücü, Bankai ise kişinin ruhunun kılıç ile kaynaşmasıyla ortaya çıkan haldir. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime öneriler için hesabı takip edebilirsiniz.